Neriman damdan dolanır, su kürekten bulanır. Neriman damdan dolanır. Çek gelip geçme buradan, anam baban huylanır. Neriman sallan gel, Neriman dolan gel. Çantan kolumdan, her gün bize gel. Neriman sallan gel, Neriman dolan gel. Çantan kolumdan, her gün bize gel. Orta mektepte durdum, şapkamı yere vurdum. Orta mektepte durdum, çantamı yere vurdum. Ben Neriman'ın yüzünden gece gündüz yoruldum. Neriman sallan gel, Neriman dolanı gel. Çantan kolumdan, her gün bize gel. Neriman sallan gel, Neriman dolanı gel. Çantan kolumdan, her gün bize gel.
Abi kapatma. Abi senin isim soy isim neydi?
Halil Tekin.
Kaç yıldır burada pazardasın?
Ben mi? 40 yıldır pazardayım.
Nasıl böyle şarkı söylemeye başladın sen?
İçimden gelerek söylüyorum.
İçinden geliyor.
Evet.
<laughs> Peki nasıl pazardaki vatandaşlardan nasıl tepkiler alıyorsun?
Ben hiçbir tepki almıyorum.
Nasıl, beğeniyorlar mı?
Seviniyorum. Beğeniyorlar.